15 Temmuz'un ne olup olmadığı ortaya çıkarılmış değil, çıkmış da değil. Bu konuda verilen önergeler, araştırmalar, şunlar bunlar zaten mecliste ilk zamanda hazırlanan rapor AK Parti eliyle iptal edildi. Konuşulmasını istemiyorlar. Kendilerinin ortaya koydukları profilin, resmin dışında bir şey konuşulmasını istemiyorlar. Özellikle bu konuda. Çünkü hemen FETÖ'ye olarak hiç alakası olmayan insanları bile böyle suçluyorlar. Benim çocuğum da akademide kurmay öğrencisiydi. Dolayısıyla Silivri'de yargılamalardaydım. Müşteki adına, gözlemci adına bir sürü insan vardı. CHP'den kimse yoktu. Gözlerim aradı kimse. Bu eksikliği görünce telefon ettim. Dedim ki siz niye gelmiyorsunuz? Ya işte gelirsek bizi şey anlarlar, taraftar anlarlar. Gelin müşteki olarak gelin, gözlemci olarak gelin. Hatta müşteki sıralarında oturun ama görün. Türkiye tarihindeki bu kadar çetrefilli bir olayın yargılama sırasındaki halini görün. Sanıkları dinleyin, hakimleri dinleyin. Mesela orada şey de var. Bizim çocukların amiri, komutanı, tümgeneral yoklama var diye çağırıyor çocukları. Geliyorlar. Zoraki kabul de ediyor. Bunu çok şahitlerin, öğrencilerin itirafı şeyle, zorlamasıyla. Fakat daha sonraki süreçte komutanlar Yargıtay safhasında tahliye ediliyor. Bizim çocuklar emir kulu olarak yoklamaya geldikleri için darbeye katılmak, darbe koordinatörü bilmem ne ile müebbet aldılar. Bu gariplikleri görün diye davet etmeme rağmen en sonunda bana söylediği o zamanki sizin milletvekiliniz, ya biz bu konuda tarafsız kalmak istiyoruz dedi. Şimdi tarihin ve Türkiye'nin altını üstünü karıştıran bir hadisede tarafsız kalmak hiç yakıştıramadım. Karışmayacağız. Bakın bazı birliklerde generaller valiye telefon etti. Buradayız, kimseyi çağırmadım, emrinizdeyiz, emin olun diye telefon ettiği halde sabah tutuklandı. En büyük komutan bizim komutan diye birkaç saat öğlene kadar alkışladılar. Baktılar Türkiye'de bütün komutanlar tutuklanıyor. Tukaka yaptılar, adamı tutukladılar. Ben çocuğumun ifade verirken dedim, öncesinden davet ettim, takip edin benim çocuğu, sıkıştırın dedim. Verdikten sonra da o en acite eden avukata dedim var mı bir şey, yok dedi ama müebbet alacak dedi. 250 kişi öldürdü deniliyor. Bunların otopsi raporuyla silahların balistik muayenesi eşleştirilmedi. Boğaz Köprüsü'nde öldürülen 33 kişinin oraya çıkan askerler tarafından, askerlerin silahları tarafından öldürülmediği biliniyor.
Ama yargıyı nasıl kurdular? Askerler oraya çıktı, ellerinde silah vardı, 33 kişi de burada öldü. Dolayısıyla bunların müsebbibi sizsiniz. Peki jandarmada ölen 30 kişinin şeyi yapıldı mı 30'u? Hayır, yapılmadı. Bunu ben Arınç'a söyledim, Bülent Arınç'a. Konuşturmadı bile. 30 kişi öldü benim sokağımda falan diyor. Yani adam sokağının müsebbiple, öldürülenlerin müsebbiplerini merak etmiyor. Ve bu konuyu ağzına aldırmadı. Tek tek neler olduğunu aşağı yukarı biliyorum. Genelini biliyorum. Bu süreçte CHP hukuksuzluklara karşı çıkmıştır zaman zaman başından beri. Özellikle kontrollü darbe diyerek Kılıçdaroğlu bu darbe sihrini bozmuştur, büyüsünü bozmuştur. Ama daha sonra geri adım atmıştır. Bu konu yarım kalmıştı önceki mecliste. Yeniden araştırma raporu kuralım. Meclisten büyük mü bu Genelkurmay Başkanı, MİT Başkanı bilmem kim bilmem kim demedi. Cumhuriyet Halk Partisi ve ilgili sosyal çevresi, medyayı da kastediyorum, AK Parti'nin klişeleştirdiği kavramları kontrolsüz olarak kullanıyor. Siz o gruba, başındaki kimseye düşman olabilirsiniz ama bunlarla illiyet bağı var, iltisakı var, gönül bağı var diyerek bütün kitleyi, sosyal kitleyi cezalandırmak ne demek? Geçmişte bunlar yapıldı, günümüzde 2015-16'da tekrar ediliyor. Akın Öztürk'ü Gergerlioğlu ziyaret etti. Adam sabah namazını beraber kıldık. O kahraman oldu, ben hain oldum diyor. Ona müdahale eden de Hulusi Akar. O benim listemde birinci sırada gözüküyor. Kim verdi listeyi? O MİT'te oluşturulan komisyonda hazırlanan liste. Geri planında ne var? Geri planında şeyin, Tayyip Erdoğan'ın onayıyla Suriye'ye, Hava Kuvvetleri Komutanı iken Suriye'ye müdahaleye karşı çıkması. Efendim Rus hava savunma sistemleri var. Uçaklarımızın %70'i imha olur demesi. Ama yine de emir sizin demesi. Ama Cumhurbaşkanımız karşısında böyle bir şey, şerh düşmesi affedilir bir şey değil. Darbenin bir numarası yaptı onu.
Benim sizlere söyleyebileceğim tek bir nokta var. İktidarın diliyle, yani dilini bırakmanızı istiyorum biraz. Ben öyle bir şey görüyorum CHP'de. Çünkü onun diliyle hareket ettiğiniz zaman yaptığınız bu çalışmalar aslında bir sonuca varmıyor. Nereden sonuca varmıyor? Şu an Ekrem Başkan içeride ve birçok belediye başkanınız içeride. Yani buradan görebiliriz. Yani bu dili iyi analiz edip ona göre yaklaşım sergilerseniz ben şu an daha iyi yerlere geleceğini Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanıyorum.
Yani FETÖ kelimesi mesela hiç hoş bir şey değil yani. Bu yaklaşım mesela Kemal Kılıçdaroğlu yargılandı. Mahkemede yine bu kelimeyi kullandı. Yani bakın o kadar savunma, güzel bir savunma yaptı. Ama bu kelimeyi kullanması olayı diğerlerini kapatıyor. Anlatabiliyor muyum? Bir sonuca ulaştırmıyor CHP'yi. Ben böyle görüyorum.
Mesela bir örnek verebilir miyim? Biraz da anlaşılması açısından. Farklı bir yerden söyleyeceğim. O yüzden daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi Kanal İstanbul'la ilgili bir protesto oluyor mesela. CHP bunu protesto ediyor. Hepimiz protesto ediyoruz çevreciler olarak. Ama şöyle bir dil oluyor. Kanal İstanbul zaten FETÖ'cülerin bir projesiydi. Şimdi siz böyle dediğiniz zaman şöyle ben algılıyorum. Yani iktidarda bir sorun yok. Şu anda AK Parti'nin de böyle bir sorunu yok. Yani AK Parti'de herhangi bir Kanal İstanbul projesi sorunu yok.
Bütün sorun FETÖ.
Bu aslında çok eskiden bazı insanların getirdiği bir şey. Böylece ne oluyor? AK Parti'yi de aklamış oluyorsunuz. Anlatabiliyor muyuz yani söylemek istediğiniz?
Anladım. Şeye bakacağım ama yani bu örnek gerçekten olmuştur. Çünkü genel başkanımız bu tarz konularda çok şey hassastır.
Evet, yani böyle
Hiç kullanmaz ama bizden biri kullandı mı bakacağım mutlaka ona.
yani hani bağlamından çok alakasız yerlerde kullanılıyor.
Hı hı.
Bu da böyle çok yaftalayıcı ve yani bu çünkü şöyle oldu. Yani herkesi böyle şey, o kelimeyi kullandığınız an mesela o kelimeyi kullandığınız an bir savcı artık AKP ile ilgili soruşturma yapamıyor. Çünkü hemen yiyebileceği yafta bu.
Anladım. Yani dediğim gibi genel başkanımız bu konuda çok hassas davranıyor. Yani FETÖ kelimesini olup olmadık her yerde kullanmaz. Hatta yani Hulusi Akar'la mecliste bence tarihe geçmiş kıymetli de bir şey var, karşı çıkışları var Hulusi Akar'a.
Evet, evet, güzel bir konuşması. Evet, evet.
Yani senin silah arkadaşlarının eli senin boynunda dedi yani.
Evet, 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 evet.
Başkan o bu yeni kapı ruhu dedikleri hadise zaten bunun için planlanmıştı.
Hocam FETÖ dediğiniz zaman
Yani o yeni kapıda bunu tasarladılar. Bütün muhalefeti siyasi zemini bu söylem
Anladım.
Yani herkesi aynı torbaya koyan bir anlayış gibi oluyor o
üzerine konsolide etmek için, evet, o yeni kapı
Anladım.
zaman.
ruhu zedelenmesin diye zaman zaman da onu güncelliyorlar sürekli. Muhalefetin bu güncellemeye katkıda bulunmaması gerekiyor aslında.
Evet.
Anlıyorum.
Yoksa FETÖ'yü veya şeyi temize çıkarmak meselesi değil.
Ben şöyle bir katkıda bulunabilirim belki. Şimdi siyasal iletişim açısından iktidarın kurduğu o diskurun bu kadar kolay satın alınmaması lazım.
Getirisi yok.
O değil.
Hı hı.
Bu neden önemli? Yani şimdi mesela tabii ki bunun yalan olduğunu biliyoruz. Havuz basını her gün barbar Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzlukları, işte CHP'li belediyelerdeki belediye başkanlarının yolsuzlukları üstünden bir söylem oluşturuyor.
Biz satın almıyoruz bu söylemi. Yani KHK'lılar olarak. Diğer taraftan bu şimdi eski cemaat kitlesi çok devletçi bir kitle aslında. Burada yaşanan hayal kırıklığının büyüklüğü de belki bununla alakalı. Yani biz devletimizi bu kadar severken, bu kadar bağlıyken bizim devletimiz bizi nasıl terörist ilan eder? Hayal kırıklığı aslında. Ben eğitim senliyim. Yani biliyorsun. Şimdi bizim hayata sol pencereden bakan insanlarda farklı bir durum var. Yani burada biraz daha hani deyim yerindeyse işte Kürt'te, Alevi'de, solcuda şerbetli bir durum var. Yani devletle karşılaşmaya daha alışkın bir kitle bu. Ama burada da problem var. Yani KESK başkanından aldığım rakamlar KESK üyelerinin işte yarıya yakınının iade edildiğini biliyoruz. Eğitim Sen özelinde KESK bileşenlerinden Eğitim Sen yani öğretmenlerde bu biraz daha fazla bu oran, yani yarıdan biraz daha fazlası iade edilmiş durumda. Ama bu problem yaşandı bitti gibi bir algı var bazı sol çevrelerde. Bu da doğru değil. Yani problem çözülmedi. Bütün çıplaklığıyla devam ediyor. 10 yıl oldu hala devam ediyor. Aslında çözülen de o kadar büyük bir şey yok. Yani insanların çok az bir kısmının iade edilmiş olması problemin çözüldüğü anlamına gelmiyor. O yüzden bu söylemin özellikle havuz basınının kullandığı söylemin bu kadar kolay satın alınmaması gerekir. Bu insanları üzüyor. Yani neticede bir tarafından da bakılınca, hani siyaseten de bakılırsa 2 milyonluk bir oy var burada. Dolayısıyla bu kadar kolay hani bir kelimeyi kullanarak bu kadar büyük bir kitlenin vazgeçilmemesi gerekiyor.
Herkese, her yerde.
Bu mantıklı bir şey değil siyaseten de.
CHP'nin şöyle bir karar alması lazım. Biz terör kelimesini artık bırakacağız. Bakın toplumda 15 Temmuz'dan sonra düğün terörü, bir paylaşım yapılıyor düğün terörü. Yok çocuk terörü, yok koca terörü. Ya bu terör kelimesi nereden geliyor? Topluma yerleştirdiler. Buna da muhalefet katkı sundu. Bunu kaldırmalıyız artık. Yani bir karar alıp bundan sonra terör kelimesini kullanmayacağız hiçbir açıklamamızda. İnsanlar bunu duymayacak. Ben böyle bir beklenti içerisindeyim. Bunu yapacağınıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Bu kadar terörist olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar terörist yok. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Yani bizim, siz de biliyorsunuz, hem yargı sistemimizde hem İnfaz sistemimizde çok büyük eksiklikler, noksanlıklar, hatalar mevcut. Bunların bir an önce giderilmesi lazım. Burada Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok meşru, siyaseten çok savunulabilir, kimsenin karşı çıkamayacağı ve özellikle de uluslararası hukuk anlamında da çok büyük bir meşruiyeti olacak bir siyasi tavır olarak Türkiye'nin hukuka geri dönmesi, özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyması talep edilebilir. Şimdi bu dile getiren kim olursa olsun, CHP'de olsa, başka bir siyasi harekette olsa kimsenin karşı çıkamayacağı bir düşünce. Yani Türkiye ya da işte iktidar, Sayın Cumhurbaşkanı AİHM kararlarına uyun. AİHM kararlarına uymuyorsun çünkü bir kısmına uyuyor, bir kısmına uymuyor. Siz hepsine uyun biçiminde böyle bir talep bir kere kavga çıkartacak bir şey değil. Karşı çıkılacak bir argümanı yok bunun. Ve siyasi iktidarı da oldukça zor durumda bırakacak bir şey. Çünkü mal belli derler ya, yani meydanda.
Harbiyeli öğrenciler ve stajyer teğmenler ve albaylıktan aşağı olan komutanlarla aynı zamanda astsubay, stajyer astsubaylar ve rütbesi yine şube müdürlüğü seviyesinde olmayan emniyet mensuplarının acilen ve hemen tahliye edilmeleri gerekir. Bir kısım harbiyeli öğrencilerin tahliye edildikleri gibi. Sebebi şu, ben polis okulu müdürlüğü yaptığımı ifade ettim ve benim aynı zamanda harbiyeli öğrencilerin de komutanları için komutanlarından bunu ifade edenler de var. Asla o arkadaşlarımızın hiçbir tanesi soruşturma açılmaya veyahut da herhangi bir adliyeye gelip ifade vermeleri veya cezalandırılmaları veya ömür boyu hapis cezası almaları gibi bir işleme tabi tutulmaları asla mümkün değildir. Çünkü o ister harbiyeli öğrenciler ister stajyer teğmenler emirlerini komutanlarından almak zorundadırlar ve o emirleri yerine getirmek zorundadırlar. Ve bunun şeyi yok. Herhangi bir işte şu suçu, bu suçu, bu suçu işlemiş olabilirler mi acaba düşünmemizin bir durumu yok. Çünkü emir komutayla hareket ediliyor ve emir komutayla hareket eden bu arkadaşlarımızın şu anda annesinden yeni doğmuş bir çocuğun herhangi bir şey daha konuşmasını bile bilemeden, yürümesini bilmeden cezalandırılması gibi bir durumdur. Eğer zorunlu olarak cezalandırılmaları gerekiyorsa, hani devletimiz tamam ben hani bir zamanlar işte Eski devirlerde yaşayan Nemrutlar vardı, Firavunlar vardı. Onlar kendi makamlarının gideceğini bir rüyada görüyorlar. Diyorlar ki işte yeni doğacak olan bütün çocuklar bir gün seni gelip makamından edecekler, içlerinden bir tanesi, ama ben rüyamda hangisi olduğunu bilemedim diyorlar. Ve onlar da emir çıkarıyorlar. Diyorlar ki işte yeni doğacak olan bütün doğan çocukları kılıçtan geçirin. Ve bunun içinde Musa peygamberin işte Nil Nehri'ne bırakıldığıyla alakalı bir söylenti var, söylem var. Aynen Harbiyeli öğrencilerin ve stajyer bir yönüyle teğmenlerin, hatta üst teğmenlerin durumu bundan farklı değil. Neden farklı değil? Çünkü bu arkadaşlarımızın hiçbirisinin suç işleme gibi bir durumu asla söz konusu olamaz. Eğer varsa bunlar suç işleme durumu hükümet veya devlet tarafından kabul edilecekse o zaman albaylıktan üst tarafta olan bütün komutanlarının onlar yerine cezalandırılması lazım. Ben kendimden çektiğim bir videoda bunu şöyle değerlendirdim. Ben polis okulu müdürü olarak benim öğrencilerim adına eğer bir işlem yapılacaksa benim öğrencilerim benim emrim dışında herhangi bir asla hareket etmeleri mümkün değildir. Ve eğer onlar bir harekette bulunmuşlarsa ben emretmişimdir. Benim müdür yardımcılarım, benim şube müdürlerim, benim başkomiserlerim, komiserlerimin hepsi benim emrimle hareket etmişlerdir. Benim emrim olmadan orada herhangi bir hareketin olabilmesi mümkün değildir. Onun için bu harbiyelilerin durumunun ve stajyer teğmenlerin, üst teğmenlerin durumunun, yüzbaşıların durumunun asla yeni doğmuş bir bebekten farkı yoktur. Onun için hemen tahliye edilmeleri, bizlerin durumu farklı. Devlet bizi KHK'lı olarak işte belli işlemden dolayı, düşüncemizden dolayı, partimizden dolayı, mezhebimizden dolayı suçlu sayabilir. Saymıştır. Yani öyle bir hakları yok ama saymıştır. Ama bu arkadaşlarımızın herhangi bir durumda suçlu sayılabilecek durumu işte söylediğim gibi yeni doğmuş çocukların cezalandırılmalı gibi bir şeydir. Ve onun için bunların ayrı kategoride değerlendirmeleri ve hemen tahliye edildikten sonra da adliyedeki görevliler tarafından ne Ekim'de işte yapılması düşünülen genel af veyahut da işte bir sonraki gelecek olan paketlere veya şunlara bunlara gerek kalmadan bir kısmına yaptıkları gibi derhal tahliye edilmeleri ve dosyalarının kapatılması doğrusu herhangi bir siz milletvekili veyahut da bir siyasi partinin işte bir dairesinin başkanı olmasının yani belli bir işte biz mücadele edelim, belli bir zaman, belli bir işte donelerle hep beraber demeye gerek kalmadan bunun bütün yetkililere ulaştırılması ve bunun için gerekiyorsa Partilerin hepsinin bir yönüyle kendimizi ortaya koymamız önemli bir nokta.
Emekli sınıf öğretmeniyim, ihraç sınıf öğretmeniyim. Eşim de ihraç Yargıtay üyesi ve şu an Sincan'da hükümlü. Lütfen artık ülkeye hukuk gelsin. İnsanlar hukuk aramak için yollarda telef olmasın. Siz politikacılardan, siz milletvekillerimizden bunu talep ediyoruz. Hukuk istiyoruz. Başka hiçbir derdimiz yok. Adalet istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Diğer partilerle bu mağduriyetleri bir platformda bir araya gelerek çok daha güçlü şekilde ifade etmek, bunlarla ilgili düzenli toplantılar yapmak ve bir program çerçevesinde netice almaya yönelik ama. Yani sadece bizleri memnun etmek değil, netice almaya yönelik stratejik olarak, yani bir süre de koyarak diğer muhalefet partileriyle birlikte eylem planı oluşturmanızı istirham ediyoruz.
Bizi davet ettiniz, nazik davetiniz için teşekkürler. Sanırım CHP'ye yönelik bir takım eleştiriler geliyor. Ben bunun biraz da şundan kaynaklandığını, yani dönem dönem iletişime geçiyoruz, bir dönem kopuyor. O kopukluklar belki bizi buraya getirmiş olabilir. İkincisi yani Levent Bey de söyledi. 2018'de tamamlanan en kapsamlı KHK'lılar hakkında en kapsamlı anket sonucunun da açıklanması gerekiyor. Yani bu şekilde biz hala şunu bilemiyoruz. Kamudan ihraç edilmiş KHK'lı sayısını bilmiyoruz. Bunu kim öğrenebilir? Biz öğrenemeyiz.
Tabii tam olarak bu sayı hala.
En yakın kim öğrenebilir? Siyasiler öğrenebilir. Öyle veya böyle. KHK mevzusu siyasi bir sorundur ve siyaseten çözülmesi lazım. Siyaseten kim çözer? Sebep olanlar mı çözer? Ana muhalefet. Bizim beklentimiz ana muhalefet. Ana muhalefet olarak CHP'den bu konuda mecliste bir öncülük yapmasını bekliyoruz. Belki araştırma komisyonu mu kurulur? Yani biz sadece KHK'lılar konusunda da bir çalışma yapmanızı beklemiyoruz. Türkiye'nin üzerine gelen Levent Bey'in söylediği gibi bir çığ felaketi geliyor ve biz bu çığ felaketine önlem almak zorundayız.
Büyük bir adalet filmi.
Hukuksuzluk bugün benim için yoksa yarın görüyoruz ki yani 16 milyon insanı temsil eden bir insan içeri girebiliyor ya, güvenceniz yok. Dolayısıyla bizim CHP'den beklentimiz bu tür hukuksuzluk oluşum, yani hukuksuzluğu engelleyecek oluşumlara mecliste öncülük etmesi. Bu bir araştırma komisyonu olabilir. Bir partiler arası diyalog olabilir. Yani hukuksuzlara maruz kalmış bütün tarafların geldiği belki yine mecliste bir toplantı olabilir. Genel kurula davet edebilirsiniz. Mesela şu veriler bizim burada arz etmemiz farklı ama Levent Bey sizin genel kurulda 5 dakikada bunu arz etse çok daha farklı bir şey tablo ortaya çıkabilir.
Parti meclisinde olabilir mesela.
Parti meclisinde olabilir. Yani bunların bir şekilde bizim beklentimiz bu yönde. Yani CHP'den bir bağlantı, yani bu iletişimin devam etmesini istiyoruz.
Anlıyorum.
İki, bu iletişimin sağlıklı devam etmesi için de CHP'nin buna öncülük etmesi lazım. Biz sayımız çok ama maalesef sindirilmiş bir kesimi temsil ediyoruz maalesef. Yani sadece KHK'lılar değil, bütün taraflar, yani mağdur edilen bütün kesimler sindirilmiş bir şey. İnsanlar seslerini çıkaramıyorlar. Yani ben buradan çıktığımda eve gidip gitmeyeceğim garanti değil yani. Dolayısıyla hukuki garanti siyaset aracılığıyla olur. Sizden şeyimiz buna öncülük etmeniz, iletişimin bundan sonra da periyotlar halinde devam etmesi.
Köye gittiğimiz zaman bizi vatandaşın bir tanesi şikayet etmiş, komşumuz. İşte bunlar köye geldikleri zaman iktidarı eleştiriyorlar. Tabii bu dosya kayda giriyor. Bu süreç devam ediyor. 5 yıl yargılanma sürecimiz devam etti. Daha sonra beraat ettik. Tabii hiçbir hakkımızı falan alamadık. Türkiye'de de malumunuz en çok mağdur olan kesim okuyanla okumuşlar. En çok mağdur olan kesim. Tabii bunların da sizlere de teşekkür ediyoruz. Bu durumun ileriki dönemlerde giderilmesi, yani bu tür mağduriyetlerin bir daha ülkemizde olmaması, bu toplantıların da buna temel oluşturmasını temenni ediyorum.